Tabii bu arada Buldan'ın tarihsel bir el sanatları dokuma festivali var. Burada toplanmamızın bir şeyi de buydu. Bunun tanıtımıydı. Buldan bu konuda hakikaten yıllardır iddialıydı. Biz de tabii bu zor şartlarda bunu yapalım mı yapmayalım mı diye düşündük. Ve en sonunda bunu yapmaya karar verdik. Artık dedik ki bu topu yere düşürmeyelim. İyi de bir süreç yaşadık. Yani bu genelde sponsorlar arasıyla oluyor. Ama üstüne belediye mutlaka katkı koymak gerekiyordu. Bugün ilk defa biz bu sene hiç para vermeden, belki biraz ticari bilgimiz, tecrübemizle para vermediğimiz gibi üzerine önceki dönem bu işi yapan organizatörün 360 milyar alacağını sildik. Böylece ciddi anlamda bir belediyeye aynı zamanda katkı sağladık para vermediğimiz gibi. Bu da ayrı bir başarıdır. Aynı zamanda zaten tasarruf genelgeleri nedeniyle belediye üzerinden bunu yapma şansımız da yoktu. Bu da bize bir artı oldu. Bu yapmamızı vesile oldu bu şekildeki bir organizasyon. Tabii ben kısaca festivalimizle ilgili de bilgi vermek istiyorum. 21, 22, 23'ünde festivalimiz, Haziran'ın 23'ünde. Burada şunu 21'inde Ozan Ozanca geliyor. Arkasından 22'sinde Necati Saykolar ve yine Denizlili bir Melek Mosso geliyor 23'ünde arkadaşlar. Tabii burada çok iddialıyız bu festivalle ilgili. Geçmiş dönemlerde olduğu gibi bu dönemde iddialıyız. Aynı zamanda geçmiş dönemde bir takım eleştiriler oluyordu. İşte bu panayır havasında oluyor diye. Biz burada bunu ayırdık. Artık Alanyazı Meydanı'nın üst kısmını tamamen Buldan ve Buldan el sanatlarına ayırıyoruz. Dolayısıyla Buldan'a ve Buldan el dokumasına da bir özellik katmak istedik. Bir takım çalışmaları, etkinlikleri de yukarıda yapacağız. Dolayısıyla Buldanlı esnafımızı ve dokumayı da ayrı bir yer katmış olduk. Daha önce bu yapılan eleştirilerden kendimize ders çıkardık. Bunu da burada ayrıca bir düzenleme halinde gerçekleştireceğiz. İşte burada defilemiz olacak yine. Cuma günü 5'te açılışımız oluyor. Sizi de bekleriz yine ayrıca. 21, 22, 23 tarihler arasında her gün dolu dolu bir günler geçireceğiz. Güzel bir festival olacağını düşünüyorum. Herkesi de davet ediyoruz. Bu toplantının bir amacı da buydu zaten. Bu zor şartlarda bu şekilde böyle bir festivali gerçekleştirmek hakikaten büyük bir başarıdır. Ben burada o yüzden ekibime de arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Onların nezdinde diğer arkadaşlarımı da emeği geçenlere de teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Jungle.